Siz Ayça'nın kaydını almaya gelmiştiniz, öyle değil mi?
Nasıl yani? Anlayamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bu kadar olaydan sonra Önder Bey'in okula girip çıkması doğru olmaz. Şu anda burada da olmaması gerekiyor. Hatta bizim polise haber vermemiz gerekiyor. Ama Ayça'nın hatırı için susma kararı aldık.
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi o çocuğu değil, bizi mi uzaklaştırıyorsunuz okuldan? Çok affedersiniz de siz kim oluyorsunuz hanımefendi? Necisiniz tam olarak? Ne sanıyorsunuz kendinizi?
Ben Türkçe ve edebiyat öğretmeniyim Seçil Hanım. Aynı zamanda da disiplin kurulundayım. Dövdüğünüz çocuğun kardeşi de öğrencim olur.
Ha şimdi anlaşıldı sizin derdiniz. Lütfen bana müdürü çağırır mısınız? Onunla konuşacağım.
Kendisinin haberi var zaten ama gelmeyecek.